Olursa görürüz.
on bir
sıfır sekizde sıfır dokuz yapalım abi. on bir sıfır dokuz.
on yapalım.
Tamam.
Akşam.
Tamam, oldu. Aynen öyle.
Şimdi şu, şu gördüğünüz ekranın parlaklığını ayarlıyorsunuz.
Tamam.
Şimdi bunda iki tane pişirme var. Bir tanesi manuel, diğerisi saatli pişirme. Saatli pişirmede buradan basıyorsunuz mesela şunu. Artı ve eksiyle pişireceğiniz dakikaya ayarlıyorsunuz. Bir de şuna bastığınız zaman da zil sesiyle uyarmasını isterseniz direkt olarak ayarlanıyor ve otomatik olarak duruyor. Ne yapıyorsunuz? Herhangi bir tuşa basarak tekrardan devreye sokabilirsiniz. Veya hiçbir tanesini dokunmadan direkt buradan ayarlıyorsunuz.
Piştiğinde.
Doğru. Şuradaki işaret var. Bu işaret bittikten sonra içine yiyecekler atıyorsun. Biz bunu ön ısıtma diyoruz. Ön ısıtmayı mutlaka yapacaksınız.
Anladım.
Tek tepsi pişiren üçüncü raf, iki tepsi pişireceksen bir ve beşinci rafları kullanacaksın. Şimdi ben bunu şöyle, e, kapattım mesela. Bu hala çalışmaya devam edecek.
Evet.
Ama normal ısıtmayacak. Üzerinde soğutucu fan var. Belli bir sıcaklığa geldiği zaman bu on beş dakika olur, yirmi dakika olur. Direkt otomatik olarak kendini kesecek. Tamam mı?
Tamam. Şimdi normal ben pişirirken saat ayarı yapmayacağım.
Yani şöyle yapalım mesela.
Oradan.
Kete yapıyoruz mesela. Buraya getirdi.
Evet.
iki yüz yirmi hemen hemen veya iki yüz ellide bir şey hamur olduğu için. Sen hamuru hazırlarken baktın ki bu lamba şöyle söndü.
Tamam.
Ha dedin ki tamam, içini hazırladım. Mesela tek tepsi yapıyorum. Hemen tepsilerden boş olarak içi. Geliyorsun üçüncü rafa koyuyorsun. Kapağını kapatıyorsun. iki yüz demiştik. iki yüz elli biraz daha yükseltiyorsun.
Anladım.
Ondan sonra kontrolünü yapıyorsun.
Tamam.
Bu kadar.
Tamam abi.